Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin muhteşem paylaşımlarını kanalımda sizler için sunuyorum. Karizmatik oyuncu Mert Ramazan Demir sosyal medya hesabında yeni görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Yalı Çapkını dizisine dair yeni paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yeni paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.